Babatorik.
Herkese merhabalar. UEFA 2. Ön eleme turu ilk karşılaşmasında FC Minsk ile Gaziantepspor karşı karşıya gelecek. Belarus takımı FC Minsk birinci ön eleme turunda Azerbaycan'ın Olimpik Bakü takımıyla karşı karşıya geldi Minsk takımı. İlk karşılaşma Azerbaycan'da Bakü'deki maç 1-1 berabere bitti. Daha sonra Minsk'teki mücadeleyi FC Minsk takımı 2-1 kazandı ve Gaziantep'in rakibi olmayı başardı. Temsilcimiz Gaziantep tarafına baktığımızda onlar özellikle ligin ikinci yarısında çok iyi bir performans sergileyip ligi dördüncü bitirdiler ve UEFA'da ülkemizi temsil etme hakkını kazandılar. Gaziantep hazırlık karşılaşmasında Romanya'nın Cluj takımına 3-0 kaybetti. Ama tabii herhangi bir ölçü olmayacaktır bu maçta alınan 3-0'lık mağlubiyet. Ben Gaziantep'in en azından deplasmanda yenilmeden bir beraberlik de gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü Minsk takımı bir Belarus temsilcisi ve Belarus futbolunun Avrupa'da çok fazla esamesi okunan bir futbol ülkesi değiller. Ben Gaziantep'in en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum ve Gaziantep'in yenilmeyeceğine dair bir 0-2 çifte şans bahis oynanabilir. Alt üst bahsi olarak baktığımızda bu bildiğiniz gibi çift maçlı bir eliminasyon sistemi. Bu nedenle ilk karşılaşmada hem Minsk takımı hem de Gaziantep takımı önceliği gol yememeye vereceklerdir. Bu nedenle ben bir alt bekliyorum. 2,5 golden az olacağını düşünüyorum. Özetlemek gerekirse Minsk Gaziantep maçında 0-2 çifte şans taraf bahsi olarak oynanabilir. Alt üst bahsi olarak da 6 önerebilirim.
Babatorik.